Geleceğe Yatırım kanalından herkese selamlar değerli dostlarım. Yayına hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Tüpraş'ın iki bin yirmi üç yılı üçüncü döneminde açıklanan, yani dokuz aylıklarda açıklanan e, bilançosunu ve e, teknik analizini değerlendireceğim arkadaşlar. Şimdi e, özet bilançoya bakacak olursak e, Tüpraş satışlarını e, yüzde beş arttırmış. Yani geçen yılın e, yine dokuz aylık bilançosuna göre satışlarını yüzde beş arttırmış. üç yüz altmış beş milyarlardan üç yüz seksen iki milyarlara çıkarmış. Brüt karını ise yüzde kırk sekiz arttırmış. Yani kırk üç milyarlardan altmış dört milyarlara çıkarmış. Esas faaliyet karını yüzde elli dokuz arttırmış. yirmi dokuz milyar civarından kırk altı milyarlara çıkarmış. FAVÖK'ünü yüzde kırk altı arttırmış. otuz sekiz milyarlardan elli altı milyara çıkarmış. Net dönem karını yüzde elli arttırmış. yirmi üç milyarlardan otuz beş milyara çıkartmış. Şimdi bir önceki çeyrekle değerlendirecek olursak özet bilançoda dönem varlıklar yüzde elli üç artmış. yüz yirmi sekiz milyarlardan yüz doksan altı milyara çıkarmış. Duran varlıklar elli üç milyarlardan elli dört milyarlara çıkmış. yüzde iki artmış. Finansal borçlarını kapatmış. yüzde sekiz azaltmış. otuz altı milyarlardan otuz üç milyarlara düşürmüş. Yani bu finansal borçları da bankalar olan borçları olarak değerlendirebiliriz. yüzde sekizlik bir borç kapatmış bir önceki çeyreğe göre. Net borcu ise yüzde dört yüz yirmi sekiz azalmış. Yani kasasındaki para yüzde dört yüz yirmi sekiz artmış arkadaşlar. Bu çok güzel. Yani borcunu yüzde dört yüz yirmi sekiz kapatmış. on milyar civarında olan borcu, eksi on milyarlar civarında olan borcunu eksi elli üç milyarlara getirmiş. Öz kaynakları, öz sermayesi, öz sermayesi ise yüzde altı artmış. altmış yedi milyarlardan yetmiş bir milyarlara çıkmış. Çeyreklik net satışlar mesela iki bin yirmi üçe altıda yüz dört milyar civarındayken iki bin yirmi üç dokuz aylıklarda yüz seksen beş milyarlara çıkarmış. Çeyreklik FAVÖK keza on beş milyarlardan bir sonraki çeyrekte, yani bu çeyrekte yirmi dokuz milyarlara çıkarmış. Çeyreklik net karı ise yedi milyarlardan yirmi bir milyar civarına çıkarmış. Yani genel olarak satış, FAVÖK, net karı güzel diyebiliriz. Şimdi diğer oranlara geçelim arkadaşlar birlikte. Şimdi öncelikli olarak piyasa çarpanlarına bakmak istiyorum. Şimdi e, piyasa çarpanlarında ise şöyle e, en son e, F K oranı dört doksan beş, sektör ortalaması dört kırk altı, sektör ortalamasının bir tık üzerinde diyebiliriz. Piyasa değer defter değeri üç altmış dört, e, sektör ortalamasının yine bir tık üzerinde diyebiliriz. E, daha sonra bakıyorum. F D F, FAVÖK oranı iki seksen beş ortalamanın altında diyebiliriz buna da. Yani burada e, F D ve FAVÖK, firma değeri bölü FAVÖK arkadaşlar, bilmeyen kişiler için söylüyorum. Burada şirketin toplam değerini şirketin operasyonel karlılığına oranı demek bu. Yani esas faaliyetlerden gelen kâra göre şirketin ucuzluğunu anlamaya çalışıyoruz burada. Şirket e, ortalamaya göre ucuz görünüyor bu değerde. Şimdi bir sonraki e, analize geçelim. Likidite oranları. Şimdi e, likidite oranında ise üç tane oran çıkıyor karşımıza arkadaşlar. E, cari oran, likidite oran ve nakit oran. Şimdi cari orana bakacak olursak e, bir önceki çeyreğe göre bir ellilerden bir yirmi dokuza düşmüş. Yani burada e, cari oran şirketin dönem varlıklarının kısa vadeli yükümlülüklere bölünmesiyle bulunur. Yani kısa vadeli borçları ödeme konusunda bir sıkıntısı yok. E, birin üzerinde. Bu güzel bir oran. E, likidite oranına gelecek olursak likidite oranı aynı zamanda asit test oranı demek arkadaşlar. Yani burada cari orandan farkıysa dönem varlıklardan stokların düşürülmesinin e, kısa vadeli yükümlülükleri oranı. Yani e, burada stoklar hariç e, yine likidite oranı cari oran gibi birin üzerinde olmasını bekleyeceğiz. bir sıfır dörtten sıfır doksan beşe düşmüş. Likidite oranı e, bir miktar daha azalmış. Tabi e, burada önemli olan şu, stoklara yatırım yapılmışsa cari oran artabilir. Asit test oranı da azalır. Yani stoklara bir miktar e, yatırım yapmış e, diye düşünüyorum ben açıkçası. Şimdi nakit orana geçecek olursak nakit oran ise burada hazır değerler ve menkul kıymetlerin kısa vadeli yükümlülükleri oranı demek. Yani burada şu yorum yapabiliriz. Bir önceki çeyrekte sıfır elli dörtmüş, bu çeyrekte sıfır elli yediymiş. Yani bir lira, bir liralık kısa vadeli borcuna karşılık sıfır elli yedilik hazır değere sahip diyebiliriz. Şimdi bir sonraki orana geçiyorum. Kaldıraç oranı. Aynı zamanda sizlere açıklayarak anlatmaya çalışıyorum ki yani yabancı kavramları da en azından anlamanız için güzel bir analiz olması için bunu değerlendiriyorum arkadaşlar. Şimdi finansal borç oranı ve kaldıraç oranına bakacağız. Finansal borç oranı gördüğünüz gibi yani iki bin yirmi üçüncü çeyrekten itibaren sürekli azaltmış borçlarını Tüpraş. Bir önceki çeyrekte on dokuz doksan altı olan oran on üç yirmi sekize kadar düşmüş. Yani bu olumlu şirket için finansal borçlarını azaltmış. Bankalara olan borçlarını azaltmış arkadaşlar. Yani bu ne demek? Aynı zamanda e, faiz yükümlülüğünden de kurtuluyor. Bankalara e, çektiği, bankalardan çektiği kredilere karşı ödediği faiz yükümlülüğünden de kurtuluyor demek. Kaldıraç oranına bakıyoruz. E, kaldıraç oranı tabii ki elli dokuz otuzlardan altmış iki kırk üç ve yetmiş bir ona çıkmış. Burada kaldıraç oranı da e, toplam borcun toplam varlıklardaki oranını gösteriyor. Yani toplam borcu varlıklara göre artmış fakat e, biliyorsunuz daha önce faiz oranları düşüktü e, ve faiz oranları düşükken de e, bu faizi yani kredi çekerek bunu değerlendirmek istemiş olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bir sonraki orana geçiyorum arkadaşlar.
Şimdi sırayla arkadaşlar şeylere bakalım. FAVÖK yıllıklandırılmış, çeyreklendirilmiş, net borç, net faaliyet karı, yıllık çeyreklik ve en son satışlarına bakalım. Şimdi sırayla bakacak olursak FAVÖK olarak yıllık bazda FAVÖK'ü altmış iki milyarlardan yetmiş üç milyarlara çıkmış. Yani FAVÖK'te bir artış var. Çeyreklik bazda da on beş milyar seviyelerinde yirmi dokuz milyarlara çıkmış. Çeyreklik bazda da FAVÖK'te bir artış var. Daha sonrasında net borca geçiyorum. Net borç e, eksi on milyarlardan eksi elli üç milyarlara kadar azalmış. Çok güzel. Bunu az önce bahsettik zaten. E, yıllıklandırılmış net faaliyet karına baktığımız zaman altmış bir milyarlardan yetmiş iki milyarlara çıkmış. Bu da gayet güzel. Çeyreklik bazda net karı, faaliyet karı on dört milyarlardan yirmi dokuz milyarlara çıkmış. Yıllıklandırılmış net karı ise kırk üç milyarlardan elli iki milyarlara çıkmış. Çeyreklik net karına bakacak olursak yedi milyarlardan yirmi bir milyar seviyelerine çıkmış. Satışlar dört yüz altmış altı milyardan dört yüz doksan sekiz milyarlara çıkmış. Çeyreklik, pardon yıllık bazdaydı, evet. Çeyreklik bazda ise yüz dört milyarlardan yüz seksen beş milyar seviyelerine çıkmış. Genel olarak e, Tüpraş'ın performansını ben beğendim. E, borçlarını azaltmış arkadaşlar. Borçlarını azaltması gayet güzel. Finansal borçlarını azaltmış. E, sonrasında öz kaynaklarını arttırmış. E, satışları biraz daha düşük e, artmış fakat önemli değil. Burada borcun azalması bence daha ön, ön planda. E, satışlarını da zaten e, arttıracaktır. Önceliği borca vermiş. Esas faaliyet karı artmış. Bu gayet güzel, yüzde elli dokuz oran. Net dönem karı FAVÖK. Yani genel olarak olumlu bilanço. E, şimdi grafik olarak değerlendirelim isterseniz. Şimdi Tüpraş'ı ben e, uzun vadede e, aylık bazda ele aldım. Geçmişten gelen iki bin yılından gelen bir yükselen bir trendi vardı burada. Yükselen trendinin üzerine ne zaman atmış ona da bakalım birlikte isterseniz. Ee, ne zaman atmış? iki bin yirmi iki Kasım aylarında artmış ve altmış ve elli iki doksan beş seviyelerinden şu an yüz otuz sekiz seviyesinde fiyatlıyor. Yani üç katına çıkmış bir yılda yaklaşık olarak. Ee, onun dışında daha önce yüz yetmiş dört seviyelerini görmüştü. Ee, Fibonacci direnç ve destek seviyelerini inceleyecek olursak e, şimdi burada şu an yüz otuz sekiz nokta altı. Direnç seviyelerine bakacak olursak yukarıda bir yüz elli dokuz nokta beş direnci var ve yüz yetmiş dört nokta iki direnci var. Destek seviyeleri ise aşağıda şu bölgede bir e, kutumuz var bizim. Bunu da ben e, haftalık bazda çizmişim. Haftalık bazda bu destek seviyeleri yüz otuz yedi nokta bir birinci destek, yüz, evet yüz otuz yedi nokta bir birinci destek. Aşağıda Şöyle tekrar aylığa alalım. yüz yirmi altı ikinci destek, yüz on beş nokta sekiz üçüncü destek. Yani direnç seviyelerini de ele alacak olursak tekrardan şu an yüz otuz sekiz yüz kırk beş nokta bir birinci direnç, yüz elli dokuz buçuk ikinci direnç, yüz yetmiş dört nokta iki üçüncü direnç. Şimdi bu T L bazlıydı. Bir de dolar bazlı bakalım isterseniz. Şimdi Tüpraş'ı bir de dolar bazlı değerlendirdiğimde dolar, dolar bazlı daha önceki zirvesi iki bin on yedideki zirvelerine yakın seviyelerde seyrediyor şu an. Yani altı yıl önceki zirvesine yakın seviyede seyrediyor. Şimdi dolar bazlı şurada bir beş yirmi yedide bir çanak direnci var arkadaşlar. Bu çanak direncinin üzerine atması durumunda burada çanağa katlama hedefi yirmi seksen üç. Tabii bu aylık grafik olduğu için bu süre bir bir buçuk yıl civarı sürebilir. Belki de iki yıl bile sürebilir. Yani bir iki yıl içerisinde e, Tüpraş'ın yirmi seksen üçe e, kat, çanak katlama hedefi var. Teknik olarak, grafik olarak. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi içermiyor. Tamamen kendi kişisel görüşümdür arkadaşlar. Bunu isterseniz bir e, hesaplayalım güncel kurla. E, yirmi seksen üç çarpı şu anki kur e, yirmi sekiz on yedi civarlarında. Yani beş yüz seksen altı T L civarlarına tekabül ediyor. Çanak hedefi olarak buralara tekabül ediyor arkadaşlar. Genel olarak e, bu şekilde videolar gelmeye devam edecek. Sizlerden ricam e, videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız dostlarım. Yani abone olmadan izleyen çok sayıda arkadaşımız var. Videoyu beğenmeniz çok önemli. E, nokta bile olsa yorum yapmanız benim için önemli bu, bu noktada arkadaşlar. Onun dışında e, Twitter hesabım Geleceğe Yatırım. Burada ben şirket haberleri olsun, e, işte şeydeki videolardaki grafikler olsun, halka arzlar olsun, paylaşımlarım oluyor. Burayı da takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. Geleceğe Yatırım Twitter hesabım. Instagram hesabım da Yatırım Geleceği. Aynı şekilde orada gönderiler burada da bulunuyor arkadaşlar. Burayı da takip edin. Yani şirket haberleri olsun, halka arzlar olsun. Bu şekilde buralardan da paylaşımlarda bulunuyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi hafta sonları.